İdris pideli köftedeyiz. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol Allah razı olsun.
Ustam sıcak seni terletmiş.
Evet çek terletmeden olmuyor.
Allah kolaylık versin. Terlemeden olmuyor değil mi?
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi? Pideli köfte yapıyoruz.
Pideli köfte yapıyoruz. Çok Evet.
Bursa'ya özel. Ee, İdris pideli köfte bunu 1937'de yapmış ilk defa.
Evet. Daha önce amcası var.
Daha önce 37'den önce de var mı?
Ustanın, İdris Usta'nın amcası var. 30 yıl öncesi abileri var.
Öyle mi? Ha, daha da eski yani.
Tabii.
O zaman 100 yıla dayanıyor muhtemelen.
Tabii ki tabii ki.
Ne güzel, ne mutlu size. Ne mutlu size.
Ustamız İdris, rahmetli İdris Alakoç'tan sonra biz devraldık. Arkadaşla beraber. Ben 50 sene, arkadaşımın yanımdaki arkadaş 40 sene.
Ustam ömür ya, ömür.
Burada
50 sene, 40 sene ömür maşallah.
bu işi yürütmeye çalışıyoruz.
Ne güzel, ne mutlu size. Pideler böyle küçük küçük kesiliyor.
Evet.
Sen bir istersen pideli köfteyi bize bir anlat. Pideli köfte dediğimiz nedir?
Pideler kesiliyor.
Pideleri kestik, tırnak pideleri.
Kestik. Evet.
Biraz ısıttıktan sonra kesiyoruz herhalde değil mi?
Bize bize evet bize özgü bir yağlama suyumuz vardır.
Aa o önemli.
Bunu herkeste yoktur.
O önemli. Pideleri bir yağladık önce.
Bir bizde vardır. Evet efendim.
Lezzetlendirdik yani.
Evet.
Şahane.
Müşterinin isteğine göre yapıyoruz. Mesela elimizde dört kebap var. Bir tanesi yalnız bol salça bol köfte istiyor. Diğer ikisi yoğurtlu istiyor. Bir tane sade soğansız var. Çeşit çok. Düz kebapçı değiliz yani.
Çeşit çok.
Tek tek çeşit.
Doğru doğru. Kim nasıl istiyorsa öyle.
Yoğurtla salçalı yo- ha, evet.
Kim nasıl istiyorsa öyle.
Sadece salça yoğurt verelim yok.
Ne güzel olur mu? Oo üzerine ha ustam?
Evet Celal Bey.
Vallahi.
Bu özel.
Müşterinin isteğine, müşterinin, müşterinin isteğine göre çıkar.
İsteği böyle. Bu şekilde istiyor.
Nasıl seviyorsa, nasıl istiyorsa o şekilde çıkarıyoruz.
Oo ne güzel ya. Biz nasıl yiyelim?
Size klasik yapacağız.
Karışık yoğurtlu karışık
Klasik. Tamam.
Size klasik.
Tamam. Hadi bizim.
salçalı.
Tamam. Bizimki klasik olsun. Tamam.
Ya, yağa giriyoruz şimdi.
Hadi bakalım yağımız geliyor.
Sıradan gelelim. Biz başkaları gibi böyle tavadan dökmeyiz.
Kaşıkla.
Kaşıkla
Oh.
E- eski usul.
pidenin üstünde kebaba eski usul ve pidenin her tarafına yağ enjekte olsun.
Lezzet her tarafa işlesin diyorsun değil mi ustam? Vay maşallah. Yenmez mi bu şimdi?
Evet, pideli köfte bu.
Ustacığım ellerine emeklerine sağlık.
Afiyet olsun.
Tamam Celal Bey.
Ustam ellerine sağlık.
Teşekkür ederim Celal Bey.
Servis penceresini açtın hemen gönderiyorsun salona.
Evet, evet aynen. Servisimiz hazır.
Oh harika hadi bakalım. Biz de geçelim o zaman salona.
Tamam ser Celal Bey, buyurun.
Gittiği, sen de git gittiği yere çek.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.